O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlıksız eşit bölmeli çubuğun uçlarına M ve iki M kütleli X, Y cisimleri konulmuş. Çubuk serbest bırakıldığında ve düşey konumdan geçerken kinetik enerji oranlarını bizlere soruyor arkadaşlar. Şimdi O noktası etrafına göre iki M kütleli cisim saat yönünde döndürmek isterken M kütleli cisim de saat yönünün tersine döndürmek isteyecektir. Ama iki M kütleli cismin O noktasına göre torku daha büyük olduğundan dolayı bileşke tork saat yönünde olacaktır. Yani bir müddet sonra M kütleli cismimiz yukarıda, iki M kütleli cismimizin aşağıda olmasını bekleriz. Yani şu yükseklik h kadarken burası üç h kadar olur arkadaşlar. Dolayısıyla M kütleli cismin buraya gelme süresi t kadarsa iki M kütleli cismin buraya gelme süresi de t kadardır. Ama aldıkları yollara göre hızlarını dağıtacak olursak M'in hızı v kadarken iki M kütleli cismin hızı da arkadaşlar üç V kadar olacaktır. Dolayısıyla M kütleli cismimizin yani X cismimizin kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare iken Y kütleli Y cismimizin kinetik enerjisi de bir bölü iki çarpı iki M çarpı dokuz V kare oranlarsak cevabımız bir bölü on sekiz çıkacaktır.